Orada isminizi yazdım. Aynı. Bütün masalar aynı. Orada isminizi ek.
Gerek temiz üretim hem adil paylaşım ve bu ağların kurulması üzerine kafa yorduğumuz entomolog, böcek bilim uzmanı, böcek sağlığı üzerine ve zararlılarla demiyoruz, börtü böcekle doğal yöntemlerle mücadele üzerine reçeteleri olan bir araştırmacı. Ve bunların başında da bunları yaparken de bir takım gruplar kuruluyor. Atatürk, işte tohum takas ağları gibi.
Kuruldu. Önce okuldaki aile birliği diyaloğuyla başlamış, farkındalık, farkındalık. Tohum takas etkinliğini düzenledi İzmir'de. Ondan sonrasında bizler de akademisyenleri takip ettik. Onların öngörüleri, anlatımları üzerinde bu yani ancak işte yedi sekiz yüzü gerçek anlamda çiftçi diyebileceğimiz geçimini tarımdan yapan, sağlayan insanlar.
Ya da verilmiyordu. Daha sonra seksenli yılların sonlarında e, bu e, denemeler e, araştırma enstitülerinden alınarak e, özel sektöre, yani ilaç firmalarına devredildi. Kent bahçelerinde, bostanlarda e, kullanıldığı gibi büyük alanlarda da büyük üreticiler de e, bu yöntemleri benimsiyorlar.
Evet, hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Günaydın. İyiyim, sağ olun. Tekrardan merhabalar.
Günaydın, hoş geldiniz. İzmir'den, İzmir'den geldim.
Hoş geldiniz. Merhabalar, günaydın. Nasılsınız?
Bunun içinde kabukları ince, e, bu şekilde kaybolup gidiyor. O kabukları çıkan e, soğuk su döküyorlar ya, bazı kişiler karbonat atıyor. E, karbonattan sonra su döküyorlar, soğuk su ekliyorlar, o kabuklarını bırakıyor.
Boğazı yakması
Görüyorum ben orada.
Aynı zamanda bu, bu bal
Ama şey çekimlerinde böyle spesifik bir iş çekimlerinde çok temiz yani, bayağı keskin. Netlik kaçırma falan da yok.
Bu genelde ızgarada herhalde değil mi?
İlk, ilk. Evet. Başlar. Evet. Bunlar
<laughs>
Tohum ve toprak buradalar. Haydi sen de gelsene. Tohumu ekelim birlikte. Çembere gelin çocuklar. Tohum ve toprak buradalar. Haydi sen de gelsene. Tohumu ekelim birlikte. Başağa döner. Bunlar bu tohumlardan ektiğim başaklar. Başaklarım iyice sararınca biçme vakti gelmiştir. Koklayın. Böyle birazcık dokunun. İsterseniz tadına bakın. Sizin evinizde gördüğünüz acaba bunlardan mı? Tuz. Bir de kabarması için maya. Evet evet herkes bakın, herkese yetecek kadar var. Dokun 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 dokun. <laughs> Size biraz toprak. Dokun dokun dokun. Filizlensin diye. Sonra da tohumlarımın üstünü örtüyorum. Tohumlarımı size emanet ediyorum. Çünkü sizlere de çok güveniyorum. Onlara sahip çıkacağınızı biliyorum. Ve çocuklar ne yaptık? Tohumumuzu ektik. Şunun suyu kullanmamış olacağım. Hem de tohumlarım havaya kalkmamış olacak. Aha. Evet.
Mezunların şeyi.
Evet.
E, ata tohumlarının yerinde yetişmesi, kendi coğrafyasında yetişmesi ve en önemlisi de mevsiminde yetişmesinden dolayı e, kendi tadını, aromasını kaybetmiyor, vi-, e, vitamin ve minerallerini kaybetmiyor. Dolayısıyla e, daha sağlıklı ürünler. Mersin'den Kadın Kooperatif olarak kurulduğumuzdan bu yana e, ata tohumu ve coğrafi işaret tescilli ürünlere çok önem verdik. E, bu ürünlerin yetiştiricileri de küçük aile çiftçileri biliyorsunuz. E, küçük aile çiftçileri e, gelir elde etmesi, hayatını idame etmesi için bunları e, satması gerekiyor. Küçük aile çiftçilerinin e, bu üretimden vazgeçmemeleri, yeni üreticilerin bu üretime katılmaları için e, atalık tohumun e, önemini e, hepimiz e, daha da farkına varmamız gerekiyor. Daha da e, bunu yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bunun yanında e, son yıllarda e, Artan hastalıklar, özellikle pandemiden sonra e, insanlarımız daha sağlıklı besinlere, gıdalara ulaşmak e, e, eğilimine düştü. Bu da ata tohumlarının değerini daha çok ortaya çıkardı. Üretimden pazarlamaya kadar olan süreçte küçük aile üreticilerin, bunu üreten e, çiftçilerimizin desteklenmesi gerekiyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi tohum, gübre ve üretim için gerekli olan malzemeleri çiftçilere veriyor, onlar üretiyor. Tam bu pazarlama noktasında kooperatif olarak biz devreye girdik. Gerçekten ata tohumu çok çok önemli. Sağlığımız için, geleceğimiz için, mirasımız için. Biz Mersin'den Kadın Kooperatif olarak bu çalışmalarımızı arttırarak devam etmek istiyoruz. Çünkü biz kentimizi çok seviyoruz, dünyamızı çok seviyoruz. Hep birlikte çok güzel bir dünyada yaşamak dileğiyle, sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Mirasımıza sahip çıkmanın ne demek olduğunu gelecek nesillere aktarabileceğimizin umuduyla yaşıyorum. Biliyorsunuz bizler bu koltuklara geldiğimizde, oturduğumuzda bu kentte yaşayan toplum, bu toplumlara, bu kentte yaşayan topluma bir yol açmalıyız, bir yol göstermeliyiz.
Evet, bizler bugün burada toprağın bereketi, emeğin gücü, aynı zamanda da kültürel bir mirasımıza sahip çıkmak amacıyla, tohumun umuduna e, sahip çıkmak amacıyla bugün hep birlikte beraberiz. Bunun sadece bir tohumu birinden almak, birine vermek, bir topraktan almak, bir toprağa ekmek değil. Baktığınız zaman o ürün, o e, tohumu yetiştiren üreticinin nasıl yetiştiğini, hangi şartlarda yetişebileceğini, çıkan ürünün ne kadar lezzetli olabileceğini, atalık tohumların aslında bakıldığında e, tamamen bizim bölgemize, toprağına, suyuna, iklimine adaptasyon sağlanmış olan, daha verimli, daha sağlıklı, doğa bilinci içerisinde yetişen ve topraklarımızı koruyan tohumlar olduğunu da hep beraber göreceğiz.
Mersin Büyükşehir ve e, Tarsus Belediyesi'nin ortaklaşa yapmış olduğu e, tohum takas etkinliğine büyük bir hevesle geldik. Tüketici bazında bu bilincin e, geliştirildiğini düşünüyorum. Ne yazık ki son bir on beş yirmi yıldır sürekli olarak, ki ben de bir çiftçi kızıyım, gururla söylüyorum, genetiği değiştirilmiş tohumlar kullanılıyor. Evet, daha ucuza geliyor, e, üretim garanti oluyor ama onlar yendiği zaman, hani tüketim aşamasında bize ulaştığında yan etkiler görüyoruz, ters şeyler görüyoruz. Eğer biz ülkemizi seviyorsak, gelecek nesillere de güzel bir ülke bırakmak istiyorsak, lütfen Doğal ekime, doğal ürünlere daha çok ilgi gösterelim, hassas davranalım.
Toprak şu anda çok değerli. Çok güzel, çok güzel. Gençleri belki bir üniversite gençliğini buraya çekebilecek kadar. Çünkü biz gelenler biraz daha farkındayız bu olayın. Farkında olmayan yeni nesli yönlendirebilirsek çok daha yararlı olur zannediyorum.
Bak, filizlenecek tohumlar.